Sevtap Hanım.
Buyurun Ahmet Bey.
Odama gelebilir misiniz lütfen?
Geliyorum efendim. Ben Ahmet Bey'in yanına gidiyorum Ekrem Bey.
Duydum Sevtap Hanım, çıkabilirsiniz. Alo, bana gazeteci İbrahim bağlayın. Hadi canım, hadi bekliyorum çabuk. <clears throat> Ha İbrahim, ne haber koçum? <laughs> İyidir, iyidir. Ee, hiç arayıp sormuyorsun oğlum.
Girin. Sevtap Hanım. Niye açığa alındınız ve nasıl döndünüz? Bunu bana anlatın lütfen.
Efendim izin verirseniz bu konuda konuşmak istemiyorum.
Niye? Bana kırgın mısınız?
Hayır efendim. Ama sizi bu sorunlarla meşgul etmek istemiyorum.
Bu benim işim Sevtap Hanım. Şimdi anlatın bakalım.
Tansel Hanım sizin yokluğunuzu fırsat bilip beni açığa aldı. Ama bir şey tutturamadı.
Sonra?
Şimdi ben şikayet dilekçesi verdim. İzin verirseniz sonucunu beklemek istiyorum.
Peki. Ama canınızı sıkan bir şey olursa beni haberdar edin lütfen.
Teşekkür ederim efendim.
Çıkabilirsiniz.
Meryem'in öldürülmesi, sonra Elmas'ın intiharı. Kendi derdimi söylemek ayıp geliyor. Ama içime de bir ateş düştü Zinet, sönmüyor vallahi.
Cengiz vermemezlik etmez Nisan'ı.
Ne malum? Gözümün yaşının kurumasını istemiyorsa vermez.
Haklısın.
Hem de şu avukat kadın filan. Gururuma dokunuyor.
Ah Beray. Bilmez miyim? Sevdiğin adam bir başka kadına gidince ele güne bir şey diyemez oluyorsun. Osman. Bu Yasemin'le işi pişirdiğinde kimselerin yüzüne bakamaz olmuştum. Bizim alemde bile bu işlerin bir raconu vardır. Git Yasemin, gelme yanıma.
Sen git hava al gözüm. Ben biraz çalışacağım.
Yardımcı olabileceğim bir şey varsa Ekrem Bey.
Olsa söylerim. Şöyle gelmiş geçmiş kayıtlara bir göz atayım dedim. Malum eski rütbeme kavuştum. Yokluğumda olup bitenlere şöyle derli toplu bir bakayım. Değil mi? Hadi bakalım hadi. Çek sallanma. Bir çay iç. Hangi gün mefta olmuştu Meryem Kara? Hmm. Hah. İşte o günün kayıtları. Evet. Bak, bak, bak. Meryem'e bak. Öleceğini bilmeden nasıl da dolanıyor garibim. Hı. Zinet. Eray da burada. Perihan. Şeker. Kutsiye. Ee, Meryem'le Yasemin nerede? Elmas da yok ortalarda. Oo. Vay vay vay. İşte bu kadar.
Ekrem Bey, odama gelir misiniz lütfen?
Hemen geliyorum efendim. Semih, mola bitti, işinin başına dön.
Baş üstüne efendim.
Ben göreceğimi gördüm.
Girin. Raporunuzu bekliyorum Ekrem Bey. Ne oldu Fatma Kaynak'la konuştuğunuz mevzu?
Fatma Kaynak beni hayal kırıklığına uğrattı efendim.
Ya.
Ama izniniz olursa biz de onu kolayca hayal kırıklığına uğratabiliriz.
Nasıl?
Bir bakmışsınız kızı görüşe girememiş. Niye olmasın?
Nasıl olacak bu?
Efendim zaten ben bu ziyaret kabule gidip bir baksam o görüşe gelenlerin en az yarısı içeri giremez. Bakmayın bizim iyi niyetimizden giriyorlar işte.
Pekala Ekrem Bey. Haber konusu ne oldu peki?
Gazeteci çocukla konuştum. Adı İbrahim. Şartlar hazır. Memnuniyetle gelip haberi yapacak.
Elmas'ın hikayesi ibretlik bir vaka.
Toplum ders çıkarsın efendim, ders. Savcı hanım, izniniz olursa bu sıralar ben soluğumu B ikinin ensesinde hissettirmek istiyorum.
İyi edersiniz Ekrem Bey. Şimdilik Sevtap Hanım'ı B iki taraflarına pek uğratmayın. Hı?
Anlaşıldı efendim.
Çıkabilirsiniz.
Müsaadenizle.
Ne var Kevser, bir şey diyecek gibisin.
Beray, içimi sıkan bir şey var benim. Bunu en iyi sen anlarsın vallahi.
Nedir?
Hastanede çocuklarımı getiren bir hemşire vardı ya.
Evet söylemiştin.
Bu şeyi açık görüşe de getirecekti çocuklarımı.
E iyi işte, ne güzel.
Hastaneden dönünce savcı hanım odasına çağırdı beni.
Ee,
Çocuklarını görmek istiyorsan Elmas'la ilgili ifade imzalayacaksın dedi.
İmzaladın mı sen de? Ne yazıyordu peki, okudun mu?
Elmas itmişti ya beni. Onunla ilgili. Beray, ben muhbirlik mi ettim şimdi?
Yok Kevser. Muhbirlik öyle bir şey değil.